Fial vezninin elif harfi zait ise kitap kelimesinin de elif harfi zaittir. Diğer harfler asli harfler. Kıymetli arkadaşlarım, Arapça kelimeler iki harf grubundan oluşurlar. Bu harflerin bir kısmına asli harfler deriz, bir kısmına da zait harfler diyoruz. Fail veznindeki elif zait ise zakir kelimesindeki elif de zait olmak zorundadır. Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar, sizlere bugün Arapça kelimelerin en temel özelliklerinden bahsedeceğim. Asli ve zait harfleri anlatacağım. Arkadaşlar, Arapça kelimeler yapısı itibariyle Türkçeden çok farklıdır. Hepinizin bildiği üzere Türkçe yapı itibariyle eklemeli bir dildir. Yani kök halinde bir kelime elde ederiz. Bu kelimenin peşine bazı ekler getirerek o kelimeden yeni kelimeler türetiyoruz. Yeni sözcükler elde ediyoruz. Fakat Arapça böyle değil. Arapçanın yapısı tanım itibariyle tasrifli diller, yani çekimli diller grubuna girmektedir. Bu dillerde kelimelere ekler getirilmez. Kelimeler yeni kalıplara sokulur ve bu yeni kalıplar vasıtasıyla farklı anlamlar, yeni anlam özellikleri kazanır. Kelime bir vezinden başka bir vezine girerken kelimenin asli harflerinin, yani kök harflerinin başına, ortasına ya da sonuna bir takım ilave harfler getirilir ve bu harfler vasıtasıyla yeni anlam özellikleri kazanır. Bir kelimeden yeni farklı kelimeler türetme özelliğine çok basit, hepinizin bilebileceğini tahmin ettiğim bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela hüküm Arapçada bir mastardır ve kelimenin sadece kökünü oluşturur. Anlam itibariyle karar, yargı demektir. Zaten Türkçe'de de kullanılır. Bu hüküm kelimesinin, arkadaşlar dikkat edin, baş, orta veya sonuna bir takım harfler getiriyoruz. Ancak hüküm kelimesinin harfleri olan ha, kef ve mim harfleri hiç değişmemek şartıyla yeni getirilen harfleri kullanmak suretiyle farklı anlamlar elde ediyoruz. Hüküm karar, yargı demekti. Hüküm kelimesinden ahkam yaparsak, yani başına ve ortasına birer elif getirirsek, bu durumda hükümler kelimesini elde etmiş oluruz. Hükmün çoğulu olur. Yine hüküm kelimesinin ilk harfinden sonra elif getirirsek hakim kelimesini elde etmiş oluruz. Bu defa hüküm veren anlamına gelir. Yine hüküm kelimesinin başına bir tane mim harfi getiriyoruz. Daha sonrasında ortaya vav harfi getiriyoruz. Böylelikle mahkum kelimesini elde etmiş oluyoruz. Bu durumda da hakkında hüküm verilen kelimesi elde edilmiş oluyor. Mesela muhakeme ya da mahkeme ya da tahkim veya ihkam ya da muhkem. Örnekleri daha da çoğaltmak mümkün. Fakat bu saydıklarım Türkçe'de zaten kullanılan kelimeler ve tamamı bir kelimenin aynı harflerinin başına, ortasına ya da sonuna bir takım yeni harfler getirmek suretiyle elde edilmiş şekilleridir ve her birisinin anlamı bir öncekinden mutlaka farklıdır. Arapçanın bir diğer özelliği arkadaşlar, Arapçada kısa ve uzun olmak üzere A, İ ve U ünlüleri vardır. Bu A, I, U ünlülerinin kısaları olabilir ya da uzunları olabilir. A, I, U şeklinde. Arkadaşlar, daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Arapça kelimelerin yazılışında kısa ünlüler hiçbir zaman okutucu harflerle gösterilmez. Ancak uzun ünlü olan A, I ve U sesleri mutlaka Elif, Vav, Y harfleriyle gösterilir. Yani bir kelimenin içinde Elif, Vav, Y harfleri varsa bu heceler mutlaka uzun okunmak zorundadır. Kelimenin ortasındaki kısa ünlülerse okutucu harfleriyle, yani Osmanlıca'daki Türkçe kelimelerin yazılışları gibi gösterilmek mecburiyetinde değildir. Yazılışları tamamen kendine özeldir. Kelime sonlarındaki A, E sesleri ise mutlaka H okutucusuyla gösterilir. Örnek vermek istiyorum. Mesela hikmet kelimesini söyleyelim. Hikmet kelimesinin içinde hiçbir uzun ünlü yok. İ sesi kısa, E sesi kısa. E bu durumda hikmet kelimesinin hem İ sesi için hem de E sesi için okutucu harf kullanılmayacağı anlamına gelir. Yazılışında zaten yan tarafta görüyorsunuz. Ancak başka bir kelime karar sözcüğünü telaffuz edelim. Dikkat edilirse karar sözcüğünün ikinci A'sı uzundur. Karar. Kararımı verdim. Kararın ne oldu gibi telaffuzlarda zaten ikinci A'nın uzun olduğu hissedilir. İlk hecedeki A ünlüsü kesinlikle uzatılmaz. Bu durumda şu anlama gelir. Karar kelimesinin K hecesinde hiçbir zaman okutucu olmaz. Ama rar hecesi uzun olduğu için orada elif harfi bulunur. Yan tarafında yazılışını gördüğünüz gibi. Yine Arapçanın bir başka özelliğinden bahsedelim. Arkadaşlar, Arapça kelimelerde Arapçanın bir başka özelliği de kendine has ünsüzleri barındırmasıdır. Mesela sırasıyla söyleyecek olursak hemze, peltekse, ha, zel, sad, dad, z, ayın ya da kaf gibi harfler Arapçanın kendi gırtlak yapısına has seslerdir. Biz bunların bir kısmını Türkçe'de kullanıyoruz. Ancak bunları Türkçe'de kullanırken biz kendi hançeremize uydurarak kullanıyoruz. Bu ünsüzler Türkçe'de en yakın seslere dönüşerek telaffuz edilirler. Ki bunların içinde bulunan hemze ve ayın harfleri çoğu zaman kaybolmuşlardır. Hiç telaffuz edilme ihtiyacı da hissedilmezler. Zaten Osmanlıca'da bilhassa transkripsiyon uygulamasında ayın harfinin ne şekilde transkribe edileceği meselesi arkadaşlarımızın en çok zorlandıkları konuların başında gelir.
Yine transkripsiyon demişken transkripsiyonla alakalı dersi arkadaşlar şu şekilde üst tarafa bırakıyorum. Buradan linkini tıklayabilir. Böylece Osmanlıca metinlerin çeviri yazısıyla ilgili dersi buradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar gelelim bugünkü konumuza. Bugünkü asıl meselemiz Arapça kelimelerdeki asli ve zait harflerin tespiti ve bunların doğru bir şekilde bulunması. Kıymetli arkadaşlarım, Arapça kelimeler iki harf grubundan oluşurlar. Bu harflerin bir kısmına asli harfler deriz, bir kısmına da zait harfler diyoruz. Asli harfler adından da anlaşılacağı şekilde bir kelimenin temelini oluşturan, kelimenin her zaman içinde bulunması gereken, onun esasını oluşturan, omurgasını oluşturan harflerdir. Arapçada asli harfler bir kelimenin içinde üç, dört ya da beş olabilir. Fakat Osmanlıca'da bunların büyük çoğunlukla üçlü olanları kullanılmış. Bunlara da sülasi denir. Sülasi üçlü demektir. Sülasi mastarlar veya sülasi kelimeler Osmanlı Türkçesinde genellikle kullanılmış. Dolayısıyla sizin rubai veya humasi dediğimiz dörtlü ya da beşli kelimeleri bilmenize çok da ihtiyaç kalmaz. Esas olarak sülasi kelimeleri tanıyabilmek sizin için yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar, Arapça kelimelerdeki asli harfler kelimenin fiil çekimine göre belirlenir. Arapça kelimelerdeki zait harfler asli üç harften oluşan kelimelerin başına, ortasına ya da sonuna getirilir ve bu başa, ortaya, sona getirilen zait harfler vasıtasıyla kelimeden yeni sözcükler türetilir. Arapça kelimelerdeki bu asli harfleri biz bir kodla telaffuz ediyoruz. Bu fiil kelimesi olur. Fiil kelimesinin asli birinci harfi, yani F harfi mastarların asli birinci harfini sembolize eder. Ayın harfi asli ikinci harfini sembolize eder. Lam harfi ise asli üçüncü harfini sembolize eder, temsil eder. İşte Arapça kelimelerde bu F, ayın, lama tekabül eden harfler asli harflerdir. Bunun dışında kalan harfler ise her zaman zait harflerdir. Burada mutlaka bir şeyi vurgulamak lazım. Kıymetli arkadaşlarım, Arap alfabesindeki harflerin tamamı bir kelimenin asli harfleri olabilir. Ancak Arapça kelimelerde kullanılabilecek zait harflerin sayısı, adedi on tanedir. on tanenin dışında harf hiçbir zaman bir kelimenin içinde zait harf olarak kullanılamaz. Bu zait harfleri biz el yevme tensahu cümlesiyle kodluyoruz. Bu el yevme tensahu ibaresinin bir anlamı da var. O gün sen onu unutursun demektir. İşte bu el yevme tensahu kelimesinde bulunan Hemze, elif, T, sin, lam, mim, nun, vav, h, y harfleri bir kelimenin zait harflerinden olabilirler. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Israrla vurgulayalım. Olabilirler diyoruz. Bunlar zait harf olmak zorunda değildirler. Hem asli hem zait olabilirler. Ancak bu on harfin dışındaki harflerin hiçbirisi kelimenin zait harfi olamaz. Mesela kaf harfi hiçbir zaman bir kelimenin içinde zait olarak bulunamaz. Ya da ayın harfi bulunamaz. Ya da peltek S harfi zait harf olma ihtimali yoktur. Şimdi bunu biraz daha ayrıntılı olarak örnekle göstereyim size. Mesela mevt kelimesinden bahsedelim. Arkadaşlar mevt kelimesi faal veznindedir. Faal vezninde dikkatinizi çekmek istiyorum. Hiçbir zait harf yok. Bakın F, ayın, lam'dan oluşur ve bir vezindeki F, ayın, lam hep asli harfleri gösterir. O halde mevt kelimesinin mim, vav ve t harfleri asli harflerdir. Ancak el yevme tensahu'yu hatırladığımızda mim harfi, vav harfi, t harfi zait olabilecek harflerden idi. İşte burada ayrım şu arkadaşlar. Kelimenin veznini bulmadan asli ve zait harflerini ayırmamız mümkün değil. Önce vezin bilmemiz gerekir. Vezin bilgisini ortaya koyduktan sonra kelimenin hangi vezinde olduğunu tespit ediyoruz. Bu tespite göre F, ayın, lama karşılık gelen harfleri bulup bunları asli harf olarak telaffuz ediyoruz. Dışında kalanları ise zait harf grubuna alıyoruz. O halde mevt kelimesi faal vezninde olduğu için hiçbir zaman bu kelimenin içindeki harfler zait harf kabul edilemezler. İşte bu durumda karşımıza vezin bilgisi çıkıyor. O halde Arapça bir kelimenin asli ve zait harflerini tanıyabilmek için bilinmesi gereken en temel husus vezin bilgisi. Peki vezinleri nasıl bilebiliriz? Arkadaşlar Arapça kelimelerin Osmanlı Türkçesinde karşımıza çıkması ihtimali olan vezinlerin hepsini bir araya getirsek toplam yetmiş seksen kadar vezin yapar. Bu yetmiş seksen vezni oturup da ezberlemek zorunda değiliz. Bu vezinleri ezberlemek yerine bu vezinlerin kulak dolgunluğu olmasını sağlamak gerekir. Bu vezinleri kısaca size şöyle bir liste halinde anlatmak istiyorum. Öncelikle Arapça kelimelerden Osmanlıca'da kullanılan kelime türlerinin başında mastarlar gelir. Bunlar mücerret mastar ve mezidün fih mastar olmak üzere başlıca iki gruptur. Mesela mücerret mastar vezinleri otuzdan fazla olmasına rağmen Osmanlıca'da on beş yirmi kadar vezin kullanılmış. Bunlara şöyle bir hızlıca göz gezdirelim. Mesela fail diye bir veznimiz var. Fiil, fuul diye veznimiz var. Faal, Fa'let işte ya da fa'leh şeklinde de söylenir. Fi'let ya da fi'leh, fu'let veya fu'leh şeklinde telaffuz edilen mastarımız var. Faal, fial, faalet, fialet, fuul, fuulet, faalan, fi'lan, fu'lan gibi mastar vezinleri var. Şimdi yapılması gereken iş şu. Bu mastar vezinlerini tekrar etmek suretiyle böyle bir vezin olduğunu hatırlamak gerekir. Fa'lan diye bir vezin vardı. Ya da fialet vezni diye bir vezin var. Dolayısıyla hitabet kelimesi gibi bir kelime karşımıza çıktığında hitabet neye benzer? Fialete benziyor. Bakın hitabet, fialet. Peki şikayet? O da fialet. Ya da gurbet, işte fu'let gibi hemen birbiriyle çağrışım yapmasını sağlamak gerek. Bu çağrışımı yapmanın, sağlayabilmenin en kısa yöntemi arkadaşlar vezinleri bilmekten geçer. Sülasi mücerret mastar vezinlerini böylece listeleyebiliriz. Yine Osmanlı Türkçesinde kullanılan çok yaygın olarak karşımıza çıkan mastar çeşidi de mezidün fih mastarlar. Bunlar da çok basit. Mesela if'al, müf'il, müf'al, tef'il, mufail, mufaal, tefeul, mütefail, mütefaal, tefaul, mütefail, mütefaal, mufaale, mufail, mufaal, infial, munfail, iftial, müfteil, müfteal, istifal, müstefil, müstefal olmak üzere esasen sekiz tane mastarımız var. Bunların ismi fail ve ismi mef'ulleriyle beraber yirmi iki yirmi üç tane vezin elde edilmiş oluyor. Bu yirmi üç tane vezni bilmekle arkadaşlar karşımıza çıkabilecek olan bütün kelimeleri hızlıca çağrışım yaptırarak tanımak mümkün hale gelecektir. Mesela muhatap kelimesi mufaal veznindedir diyebilirsiniz. Bunu söyleyebilmek için mufaal diye bir vezni daha önceden duymuş, öğrenmiş olmanız yeterlidir. Yine Arapçadan karşımıza çıkabilecek olan bir diğer kelime türü cemi mükesser kelimelerdir. Yani vezinle çoğul yapılan kelimelerdir. Arapçada isimlerin çoğulları iki şekilde yapılır. Bazıları ek getirilerek elde edilir. Bazıları da vezinlerle yapılır. İşte bu vezinleri biliyor olmak size hem kelimeyi tanımada kolaylık sağlar hem de kelimenin asli ve zait harflerini bulma noktasında size çok büyük ip ucu olacaktır. Mesela cemi mükesser vezinlerinden bazılarını örnek olarak verelim. Ef'ul, ef'al, ef'ile, fuul, fial, efail, efail. Bakın ikisinin arasında bir y farkı var. Birisinde efail, diğeri efail. Ef'ila, fual, fuala, feail, fevail, fual, fial, fuul, Faale, mefail, mefail, tefail, fealil gibi vezinler. Bunları bilmek yine kelimelerin asli ve zait harflerini tanımlamada, ortaya çıkarmada çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Son olarak herhangi bir gruba sokmayacağımız ama karşımıza çıkması ihtimali olan kelime vezinlerine bakalım. Fail diye bir veznimiz var. Ef'al vezni var. Fa'lan diye bir vezin var. Faal, faul, mef'al, mef'il, mef'ale, mef'ilet, mif'al, mif'al ve mif'ale olmak üzere vezin örneklerimiz var. Arkadaşlar bu vezinlerin tamamını bizim Osmanlı Türkçesi iki kitabımızın müfredatında bulmak mümkün. Orada hem mastarları anlatıyoruz, mastar çeşitlerini anlatıyoruz. Aynı zamanda vezinlerin nasıl bulunacağını, hangi vezin hangi anlama geleceğini de ayrıntılarıyla orada gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, asli ve zait harflerin nasıl bulunabileceğine örnek olması bakımından size birkaç tane kelime göstermek istiyorum. Mesela kitabet kelimesi Arapçada yazma demektir. Bu bir mastardır arkadaşlar. Biliyorsunuz mastarlardan yeni kelimeler elde edilir. Bu kitabet mastarından kitap kelimesi elde edilir, katip elde edilir, mektup elde edilir, mektep elde edilir. Daha başka kelime örnekleri de var. Fakat burada birkaç tanesini yazmakla yetinmiş olduk. Şimdi bu kitabet, kitap, katip, mektup veya mektep gibi kelimelerin asli ve zait harflerini bulabilmek için öncelikle yapılması gereken işin vezinleri bilmek olduğunu söylemiştik. Biraz önce vezinleri hızlıca size liste halinde sunmuştum. Oradaki vezin bilgilerinden hatırlayarak hemen benzetme yoluyla bir kelimenin hangi vezinde olabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Mesela kitabet kelimesi biraz önceki listeden hatırladığımız kadarıyla fialet diye bir vezin vardı. Bu vezni bildiğimiz anda ikisini birbirine benzetebiliyoruz. Dikkat edin, kitabet, fialet. İkisinin de ünlüleri tamamen aynıdır. Bakın kitabette i, a ve e sesleri, fialet veznindeki i, a ve e sesleri tamamen aynıdır. Burada sadece ünsüzler değişebilir. Ünlüler hiçbir zaman değişmez. Buradan hareketle fialet vezninde olduğunu buluyoruz. Peki F, ayın, lam asli harflerdir. O halde bu harflere karşılık gelen aynı sırada bulunan harfler de asli harfler olmak zorundadır. Bu durumda fialet vezninin ilk harfi F harfidir. Bu F harfine karşılık gelen ilk harf kitabet kelimesinde kef harfidir. Bu durumda kef harfi asli harf olmak zorundadır. Veznimizin ikinci harfi ayın. Ayın da asli bir harf. Bu sebeple kelimemizin ikinci harfi olan T harfi de asli harf olmak zorundadır. Fialet vezninde bulunan üçüncü harf olan elif arkadaşlar F ayın lamın dışında. Bu durumda elif harfi zait oluyor ve dördüncü harf olan lam harfi asli harf, beşinci harf olan T harfi de zait harf olmak zorunda. Çünkü T harfi F ayın lamın dışında, elif harfi F ayın lam harflerinin dışında kalıyor. Bu durumda fialet vezninde bulunan elif harfi kitabet kelimesinde de zait olmalıdır. Bakın onu buraya yazıyoruz. Yine bunun sonunda bulunan T harfi, bunun sonunda bulunan T harfiyle aynıdır ve o da zaittir. İşte zait harflerini bu şekilde buraya yazıyoruz. Peki o halde asli harflerine kaldı? Kef, T ve B harfleri kalmış oldu. İkinci kelime olarak kitap kelimesini görüyoruz. Kitap kelimesine baktığımızda arkadaşlar hemen vezin bilgisinden hatırlıyorum. Bir çağrışım yaptırıyorum ve kitap fial vezninde olduğunu görüyorum. O halde fial vezninin elif harfi zait ise kitap kelimesinin de elif harfi zaittir. Diğer harfler asli harfler. Katip kelimesini hemen vezin bilgimle tarama yapıyorum ve fail vezninde olduğunu görüyorum. O halde fail vezninde bulunan elif zait olduğuna göre katip kelimesindeki elif de zait olmak zorundadır. Mektup veznini bulmaya çalışıyorum ve mef'ul olduğunu hatırlıyorum. Mektup, mef'ul çok benziyor birbirine. Aynı şekilde telaffuz ediliyor. O halde mef'ul vezninde baştaki mim ve ortada bulunan vav harfleri zait harfler ise mektup kelimesinin başındaki mim ve ortasında bulunan vav harfi de zait harf olmak zorundadır. Mektep kelimesini hemen yine vezinlerden şöyle bir tarama yaptığımızda mef'al vezninde olduğunu görebiliriz. O halde bu mef'al vezninde sadece mim harfi zait olursa mektep kelimesinin başında bulunan mim harfi de zait olmak zorunda kalır. Yine aynı kökten türetilmiş başka bir kelime grubuna örnek verelim. Arkadaşlar zikir hatırlama demektir. Bakınız sadece üç tane harften oluşur. üç harften oluşuyorsa bu zaten asli harflerdir. Zakir hatırlayan, mezkür hatırlanan, ezkar zikirler demek. Tezkire hatırlatma kağıdı anlamında kullanılan kelimelerdir. Bunların hepsi zikirden türetilmiştir. Bu kelimelerin vezinleri ve zait harfleri ise şöyledir. Zikir kelimesini hemen düşünüyorum. Fiil vezninde olduğunu görüyorum. O halde fiil veznine baktığımda F ayın lamın dışında herhangi bir harf söz konusu değil. Zikirde de yok. O halde fiil vezninde zait harf olmadığı için zikr kelimesinde de zait harf yoktur diyoruz.
Zakir kelimesini düşündüğüm zaman hemen aklıma gelen ilk vezin fail olur. Fail veznindeki elif zait ise zakir kelimesindeki elif de zait olmak zorundadır. Mezkur kelimesi mef'ul vezninde olduğunu bize çağrışım yaptırır. O halde mef'ul vezninin mim ve vav harfleri zait ise mezkur kelimesinin mim ve vav harfleri de zait olmak zorundadır. Ezkar kelimesi ef'al veznini çağrıştırır. Bu durumda ef'al vezninin elif ve ortadaki elifi zait olduğuna göre ezkar kelimesinin baştaki elifiyle ortadaki elifi de zait elifler olmak zorundadır. Yine tezkire kelimesini düşündüğümüz zaman tef'ile vezniyle çağrıştırıyoruz. Tef'ile veznine baktığımızda baştaki T ve sondaki H zait olarak görülüyor. Bu durumda tezkire kelimesinin başındaki T ve sonundaki H harfleri de zait olarak görülür, karşımıza çıkar. Kısaca arkadaşlar bugünkü dersimizde size Arapça kelimelerin yapısından bahsettim. Asli ve zait harflerin nasıl bulunabileceğinden, hangi harflerin asli harf olabileceğinden, hangi harflerin de zait harf olabileceğinden bahsettim. Asli ve zait harfleri bulabilmek için öncelikle bilinmesi gereken şey Arapçadaki vezinler olduğunu söyledik. Arapçadaki vezinleri liste olarak size verdim. Bu listeyi buradan tekrar ederek aklınızda daha iyi kalmasını sağlayabilirsiniz. Hatta bunları daha iyi öğrenebilmeniz için sizlere tavsiyem Osmanlıcalarıyla birlikte bir kağıda sırasıyla yazarsanız bunlar aklınızda çok daha iyi kalacaktır. Vezin bilirseniz arkadaşlar asli ve zait harfleri tanıma noktasında asla hiçbir sorun yaşamazsınız. Böylelikle de karşınıza çıkan kelimeleri daha iyi tanıma ve tanımlama imkanını elde edersiniz. Bir sonraki dersimizde bu asli ve zait harflerle ilgili çok daha fazla uygulama, örnek yapacağım arkadaşlar. O dersi de takip etmenizi ısrarla tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.